Eda, var mı akşam plan, program?
Biz ekip olarak çok gezip eğleniyoruz. Biz herhalde bir yere gideriz. <laughs>
Bir yerlere gideceksiniz. Peki bu senin, ben buradayken biz ekip olarak gideceğiz, sen bir karışma demem bana.
Ya aslında...
Bu hoş oldu mu? İnsan davet eder.
Evet ya, biz ekipçe gideceğiz daha öyle.
Şimdi ben soruyorum. Sen bizi nereye götürüyorsun acaba?
Ha?
Allah bana sabır ver ya Rabbim. Ya Resulullah.
Ben Zinet'ten korktuğum için bir şey söylüyorum.
Bak benden korkmuş bak.
Ben eşimin dışarı çıkmasını istemem.
Ben de hiç çıkmıyorum geceleri dışarı. Sahneden başka hiçbir yere çıkmıyorum.
Sevgili Beyaz, anladım hayatım, bir şey okuyorum burada. Evet, Ziynet Sali'ye çok teşekkür ediyoruz bugün. Bizlerle beraber olan süresini doldurduğu için. Çok teşekkürler Zinet'ciğim. Harika bir sohbetti, mükemmel performanstı. Bence tadında bırakalım diyoruz.
Bence de, bence de, bence de.
Şaka, şaka söylüyorum, şaka.
Yok yok, bitti artık bak.
Şaka ama söylüyorum da tabii yani. Hayalim Sezen Aksu'yu görmekti fakat bu konuklar geldi diyor.
O zaman Sezen Aksu'dan bir şarkı söyleyelim.
Ya bak o kadar şey oldu, kalkıp sen şimdi Sezen Aksu'dan parça söyleyeceğim diyorsun.
Hayır, Sezen Aksu'yu görmek istemiş. Sevgiler, saygılar tabii Sezen Hanım'a burada.
Senden bir şey rica edeceğim.
Buyurun.
Sen orkestranın yanına gitsen, bize bir tane uzanıp Çamlıca'nın orta yerinde bir taşa şöyle...
Evet. Vay. Olur.
Ya.
Sol olsun o zaman.
Ziynet Sali! Harikaydı be. Vallahi harikaydı.
Teşekkürler.
Ağzına sağlık. Gel.
Gökhan!
Ama Gökhan Özen'e de kocaman bir alkış alalım.
Gökhan Özen, evet.
Baba o neydi ya?
Ay öpeceğim seni gel.
Her zaman, her zaman.
Bir ara ben de girecektim öyle tizden de. Sonra çıkamam diye şey yapmadım yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. En büyük alkış orkestra arkadaşlarım için.
Şarkının içinde kalırım diye.
En büyük alkış müzisyen arkadaşlarıma.
Aynen. Bravo beyler. Ben abi o Sagapo kısmında kaldım yani. Sagapo'yu duyunca dedim ki durayım ben yani orasını bilmediğim için şey yaptım.
Harikaydı. Vallahi çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
Keyifler yerinde mi?
Evet.
Bir hayal konuğumuz daha var. Çok enteresan bir hayali vardı. Kendisinin bir çift kendileri. İsviçre'de yaşıyorlar. Mehmet ve Sinem Çelik. Alkışlarla onları da, nerede onlar? Yavaş yavaş gelsinler. Şuradan bir iki bir şey daha okuyalım sizden gelenlerden. Vrapçişte köyüne selam söyle demiş Muhammed. Vrapçişte, evet. Gökhan Özen'e sarılmak istiyorum. Betül Emel. Kocam sizi öpmek istiyor Yasemin. Gupse bir çok güzelim be der misin bizim için demişler.
<laughs> Hayır.
Evet.
<laughs> Çok güzelim be.
De bakayım bir de ben görmedim. De bakayım. Ya.
Çok güzelim lan.
<laughs> Peki bir şey soracağım. Bekletiyorum, özür dilerim. Deliha mı? Deliha mı görümce mi demeyeyim de Deliha'nın devamı gelecek mi? Görümce'nin devamı gelecek mi?
Sürpriz vallahi ben de bilmiyorum ki. Hayır, şu yüzden içgüdüsel yapıyorum ya bu işi.
Evet.
Hani o yüzden belki İsmail diye bir tip gelecek, bilmiyorum.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim. Deliha içgüdüsel olabilir ama görümce çok iyi, yani o daha fazla bir şey. Yani cidden çok iyi esprilerle donatılmış bir hikaye.
Ay, teşekkür ederim.
Gitmeyenlere de mutlaka tavsiye ediyoruz. Siz de şöyle yanıma alayım. Hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim. Siz?
Selamlar ablacığım. Gel. Gel şuradan, buradan da çıkıyorsunuz. <laughs> Gel, gel, gel. Çok enteresan bir istekleri vardı, onun için seçtik. Yani benim bugüne kadar Beyaz Show'da duymadığım bir istekti. Şaşırdım, şok olduk. Böyle bir isteğin altından nasıl kalkabiliriz dedik önce. Sonra da dedik ki hadi alalım, yapalım madem bitsin. İstekleri bizimle fotoğraf çektirmek istiyorlar. Nasıl geldi bu istek aklınıza? Yani çok evde tartıştınız mı bu konuyu?
Eşimin haberi yoktu.
<laughs> Bak ciddi ciddi anlatıyor bir de ya. Allah. Oğlum o kadar çok istek var. 50 bin tane şey. Niye fotoğraf yani? Yani anımız olsun diye. Tamam, bu bizim için güzel bir anı olacak şimdi. Tanıyayım bakayım seni.
Sinem.
Sinem. Okey, teşekkürler. Az konuşan bir aile. Birisi sadece isim söyleyebiliyor. Öteki de sorulara sadece bakabiliyor. Onda cevap da yok. Utanıyor musun? Çekiniyor musun? Sahnedeyiz. İzleyeceksin kendini evde. Rahat ol. Beyazıt abinin yanındasın. Bak burada eşler var, dostlar var. Herkes keyfimiz yerinde. Ne iş yapıyorsun? İsim neydi?
Mehmet.
Mehmet. Ne iş yapıyorsun Mehmetciğim?
Sigortada çalışıyoruz ikimiz de.
İkimiz de. Biraz mikrofona yakın konuşalım.
Sigortada çalışıyoruz.
Sigortada. Biraz daha dön istersen bana doğru da iyice.
Tabii. <laughs>
Ha. Arkana dön. Ne yapıyorsun? Sigortada nasıl gidiyor işte abi? Ha, iyi mi?
İyi Beyaz abi. Evet.
Oğlum dönsene, herkes görsün ya. Allah'ım delireceğim ya. Çekingen olma Mehmet. Sen evlilik teklifini nasıl yaptın bu kıza ya?
Vereyim mi?
Nasıl yaptım ben de bilmiyorum gerçekten.
<laughs> Bilmediğini zaten biz biliyoruz da.
<laughs>
Belki bir şey yani nasıl bir evlilik teklifiydi? Güzel miydi? Nasıldı?
Güzeldi.
Nasıldı? Sürpriz neydi? Fotoğraf çektirebilir miyim dedi. Neydi?
<laughs> Yok, sürpriz yüzüktü.
Sen yine dönmeye başladın Mehmet.
Tabii.
Hadi bakalım. Döne döne konuşalım. Sürpriz yüzüktü.
Evet.
Hoşuna gitti mi senin evlenme teklifi? Güzel miydi o an? Ya sizin filmde çok güzel bir evlenme teklifi var. Buğra'nın evlenme... Ne yapıyordun abi filmde? Ben ne kadarını söyleyeyim söylemeyeyim bilmediğim için onun için size bırakıyorum.
Ya bir sinemada sinemayı kapatıyor falan, böyle bir video gibi bir şey hazırlamış.
Evet.
Öyle bir evlenme teklifi var. <clears throat> Evet, biraz ilginç.
Ya bir şey söyleyeyim, gerçekten duygusal bir sahneydi. Yani Eda'nın da oyunculuğu orada.
Ya.
Evet.
Sağ olun.
Ha biraz...
<laughs> O kadar çok güldüm ki o moda bir anda dönemedim. Evet. <laughs> Çok duygusaldı.
Evet zaten ne konuştuğunu anlamadık. Aha, ha, ha diye.
Arada sadece <laughs> diye geldi.
Evet. <laughs> Evet hissettim.
Hissettin mi o sahneyi? Duygulandın mı diyorum.
Hem de o benim filmdeki ilk sahnemdi. İlk oynadığım sahneydi.
Ha.
Kıvanç Hoca da sağ olsun, sevgili yönetmenimiz Kıvanç Baruönü de o gün ona özellikle vakit ayırdı. Kimse yoktu. Öyle bir video da yoktu. Buğra da yoktu. <laughs> Ben tek başıma hayal ederek ağlaya ağlaya Kıvanç Hocam sağ olsun.
Tek başına ağladı.
Bir dakika, hiçbir şey izlemeden, o videoyu da izlemeden ağladın.
O video da hazır değildi henüz. Kendi kendime, kendi anılarımla ağladım.
Evet. Zor iş. Başlarım abi. Bu oyunculuk zor iş.
<laughs>
Gerçekten de. Yapmayın kardeşim. Evlenme teklifi güzel. Evet. Fotoğraf çektirmek istiyorsunuz değil mi?
Evet, bir zahmet.
Tamam. Kimle? Kimle?
Hepimiz bir topluca alalım.
Ha öyle geldi.
<laughs>
Aa. Ha.
Bu arada Eskişehirliyim ben de.
E gelin hadi ya.
Beyaz abi.
Hadi gelin Zeynep. Beraber fotoğraf çekeceğiz. Gelin. Selfie yapacağız.
Selfie yapacağız. Tamam, okey.
Ha.
Sen ver baba bana. Ben halledeceğim işi ya.
Şöyle gelin.
Şu elleri bir havada görebilir miyim?
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.